Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Bruno, Maracho, Julie ve Bay Havalı Shun ve and birlikte biz licked it is but you dünya, so much what are you gonna do the odds are stacked against you back against the wall you gotta give it your all this is the final stand the power's in your hands Bakugan savaşçıları. Dönüşmek mi istiyorsun? Diğer savaşçılar ve ben kader boyutundan döndüğümüzden beri Drago'yu dönüştürmeye çalışıyorum. Ve bunu başarmanın tek yolu var. Destroya'nın altı efsanevi askerine göre savaşçıların her birini maçta yenmem gerekiyor. Şimdiye kadar üçünü yendim, bir kaldı. Biraz endişeliyim çünkü geriye sadece Shun ve Bakugan'ın Sky kaldı. İnanın bana, bu hiç kolay olmayacak. Peki alada sence hazır mısın? Evet, umarım çünkü bu işi artık bitirmek istiyorum. Sorun nedir? Kendine pek güvenmiyorsun den? En iyi oyuncu kazansın dostum. Hı? Şu? Hadi, oynayalım artık. Hmm. Bak, Dragon'un dönüşmesi umurumda bile değil, çünkü ben kazanmak için oynuyorum. Bana uyar şun. Hadi Dan, ben hazırım. Ya sen? Bugünü göreceğimi hiç düşünmemiştim. Peki kimi tutacağız? İkisini de kaybetmesini istemiyorum ben. Şunu mu tutacağız? Yoksa beni mi tutacağız? Ateş özellikle Dragon mu kazanacak? Yoksa Rüzgar özellikle Sky resmi. Vardığımız sonuç nedir? Bu maçın sonucu ne olacak bilemem. Hayır! Bu heyecana dayanamayacağım. Ha? Ah, kimin kazandı kimin umurunda çok eğlenceli bir maç olacak. Lütfen ya. ya. Takım arkadaşlarımızdan söz ediyorsun. Eli rahat bırak Angelo. İnan bana dostum elinde olsaydı bırakırdım. Aa! Iı, aa ben herkesten daha heyecanlıyım. Ortada nelerin olduğunu unutmamalıyız. <laughs> Bu konuyla ilgisi yok ama, Alice'i gören oldu mu? Acaba nerelerde saklanıyor? Hı? Ee, kim bilir? Ya, şey... Babasının kafesi son zamanlarda çok yoğun ve o yüzden sürekli çalışıyor, öyle değil mi? Ee, evet, kafe gerçekten çok yoğun. Ne kadar unutkundum, bunu nasıl unuttum? <gülüyor> <gülüyor> tamam, demek ki o yüzden yoğun. Evet! evet. Ah! Evronu, bence bu konu şimdilik aramızda kalsın olur mu? Evet haklısın. Onları endişelendirmeye hiç gerek yok. Keşke nerede olduğunu bilseydik. Yalan söylemek hiç hoşuma gitmiyor. <laughs> hey, bakın çocuklar. <laughs> Merhaba Joe, nasılsın? Merhaba, nasılsınız? Şunla maç yapacağını duydum ve gelmek istedim. Umarım izlemem sorun olmaz, öyle değil mi? Hayır, tam zamanında geldin Joe. Ben, yani Weyburn, Drago'yu maç yaparken görmek istedi. Aslında bu benim fikrimdi. Ben de. Gelmene sevindim. Sizi bilmem ama burası ısınmaya mı başladı? <laughs> ah Preas lütfen. Yeter tamam mı? Yapma Drago. Sadece şaka yapıyorduk dostum. <laughs> Yeter dedim tamam mı? <laughs> Tanıştıkları ilk andan beri. Ama da aşk kokusu var. Çok çocuksunuz. <laughs> <laughs> Drago'nun bir kız arkadaşı var. Bırak eğlensinler <laughs> Drago. Ama bunu unutma. Kazanmak zorundasın. Kaybedersem Naga sonsuzluk çekirdeğini elimden alabilir. İyi şanslar Drago. İyi şanslar. Ve tüm bunlar sona erdikten sonra yine birlikte olabiliriz. Pekala sanırım başlıyoruz Drago. Evet sonsuzluk. Hazır mısın? Evet. O zaman kaderimizle buluşalım genç adam. Bunu kazanabileceğimize inanıyor musun? Evet, inanıyorum. Biliyorsan lütfen geri gel artık. Bu maç bitmek üzere Alice. Bakugan, savaş! Centipoy, kalk! Centipoy, 6-5-0-2. Tek istediğim Exidra Bakugan'ı ve onun Darkus gücü. Yaptığın hataları gösterme zamanı geldi Alice. Beni maça sok ve gözlerini açarsan ne demek istediğimi anlarsın. Hadi! Bakugan! Savaş! Darkus ekledi biraz kalk! Darkus algılandı. Geçit kartı, açıl! Büyük ruh, bu özellik gücünü önce 50G arttıracak... ...sonra da üç katına çıkaracak. Hydroid'ün gücü 630G'ye çıkacak. Zamanı geldi. Hadronoid Darkus Eksidra'yı yok et ve bana onun gözünü getir. Zevkler. Şimdi işi bitti. Beni yok edecek kadar güce sahip değilsin Hadronoid. Yetenek etkin. Son büyücü. Hı? Son büyücü etkileye gizli Darkus silahlarının en değerlisi. Dark Us gücü 900G artı 100G toplam 1000G'ye çıktı. Üzgün ama geçit kartının kısız hale getirildi. Hadronoid'in gücü azaldı. <laughs> Güzel oyu. Bu maçı kim kazanırsa kazansın eline hiçbir şey geçmediğinin farkındasındır umarım. Hayır kazanırsan benimsin Exitra. Neden? Hı? Neden bize sahip olmak istiyorsun? Neden? Hı. Vay <laughs> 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 canına inanılmaz lan! Hayatımda hiç böyle bir maç görmedim. Evet, ve daha yeni başladılar. Umarım hayatta kalabilirler. Ay inanılmaz, bu maçta en büyük güçler karşılaşıyor. Devam et Drago. Hadi! Sen de Soldan, sağdan. Devam et Rego. Böyle evet, devam et. Harika. Hadi. Aa! Çok etkilendim Drago. Ben de Sıkaret. Ama beni şaşırtıyorsun. Bir an vahşi bir Dragonoidsin. Ama şimdi <laughs> inan dostum, evcilleştirilmiş. benim Sıkaret. Ve bunu sana şimdi kanıtlayacağım. Umarım haklısındır Drago. Ama bunu öğrenmenin bir tek yolu var. <laughs> tit kartı açıl. Tikalesin gücü 550 G'ye çıktı. Aa, hayır. Dragon'un böyle dayak yediğine inanamıyorum. Ben karşı koymak için yetenek kartını kullan. Hayır, henüz değil. Şimdi bitiyor. Şimdi Şimdiden, şimdi! Evet, yetenek, hepsin! İyi derbis, Dragonoid'i kazmışsın! Sonunda kartını oynadı! Badan ve bayanlar şov şimdi başlıyor Dragonoid'in gücü 6 5 0 çıktı. Bunu yapabilirsin Deniz! Hadi Drago! İşini bitir Drago! Savaşları savaşçıları devam edecek. Bakugan savaşçıları devam ediyor. Yetenek etki. Ventus Pyrus bağlantısı. Pyrus. kartı Skyris'in gücünü 6 gye çıkardı. Güç seviyeleri şimdi eşit. Görünüşe göre bu maçta ateş rüzgarla karşılaşıyor. Hayır, Drago ve Skyris arasında bir kararlılık maçı. <laughs> Onları yendiğimizi düşünmüştüm. Elinden bu kadar mı geliyor den? Ne demek istiyorsun şun? Ha lütfen. Neden şimdiden pes etmiyorsun? Ha! Şun haklı. Bu maçı kazanamazsın Drago. Biz de <manufacturer tales> ah. <laughs> Çok endişeleniyorum Runo. Dragon'un bu maçı kazanması çok önemli. Bu kadar yeter Dragon. <laughs> <Gaga. gülüyor> ah. <laughs> ah. Ah, lütfen maç henüz sona ermiş olmasın. Olamaz. Bitti. Ee, bu bir numara olmasın. Cevap ver Ben. ben. Numara yapmayı bırak artık. Hayır, bu şekilde pes edemezsin. Bu son şansın den. Hadi, şimdiden yenildin mi yoksa? Kalk ve gerçek bir oyuncu gibi oyna. Bütün evren sana güveniyor den. Neden kalkmıyorsun? Hadi kalk. Masquerade'i yenmek zorundayız. Bu senin kaderin den. Hadi kalk artık, hemen şimdi. <laughs> ah şu. Anda. Her şey bitti. Sen öyle Şun! Bu kadar kolay kazanamazsın. Haklısın. Ben pes edemem. E kurtarmalıyız. Ve evreni. Bu benim kaderim. Bu maçı kazanmak zorundayım. Elimde olan her şeyle savaşmalıyım. <laughs> Ve bu maçı almalıyım. <laughs> şu maçı bitirelim şu. Evet. Kalk. Drago kalk. Hemen şimdi. Yanım değil sen. <laughs> Bakuganlardan bazıları senin yüzünden vahşetimi kaybettiğimi düşünüyorlar. Ama yanılıyor. Bana gücümü veren sensin. Ortak. Devam etme isteğim sensin. Biz ayrılmaz bir ekibiz. Bu maçı bitirmemiz gerekiyor. İkinci rounda hazır mısın şu? Hı hı. John, bu sefer maç sona erecek. Evet ama unutmadan bu maçı mutlaka kazanmalısın. Lütfen, bunu neden kendine yapıyorsun? Ne başarmaya çalışıyorsun? Söyle bana! Oh. Ha. Neden maç yaptığımı mı sordun Alice? Ne? Sana söyleyeceğim! Çünkü ben hayatta kalmak için kazanmak zorundayım ve en çok nefret ettiğim şey kaybetmektir. Ben dünyanın en iyi Bakugan oyuncusu olmak istiyorum. Ve inan bana yolumda duran herkesi ezip geçeceğim. Bu Nagan'ın isteği ve isteğini yerine getireceğim. Yardıma ihtiyacın var. Yetenek etkin! Darkus Geyserdür! Havalı yeteneklerin bende bir işe yaramaz sevgili dostum. Hadronoid'in gücü 5.0G arttı. Nereden bilebilirsin? En azından denedim. Ne oluyor? <laughs> <laughs> Sentipoy! Sentipoy'un güç azalması. Şimdi yeteneğime ne diyorsun? Darkus Geyser Duel sayesinde tek taşla iki kuş vurabiliyorum. Şimdi şunu al. Milyon yeteneği! İmha darbesi! Hadronoid güç artışı. Bu kadar gücü yakında benim olacak. Saçmalama maskaray. Hırsız senin sonun olacak. Ah! ...şimdi şun! Yanım. Yetenek eskin! İmha bel takır kınası! Bakı göre gücü 750G'ye çıktı. Yanım. Aa! Yanım. Evet. Güzel! Henüz... henüz bitmedi lan! Hadi dostum. Mücadeleyi devam edip onu yenmek zorundayız. Füzyon yeteneğini oynuyorum Drago. Yetenek etkin. Üstün ve darbesi. Drago'nun imzalarısı. ...yanılmaz arttı. Dragonoid güç artış. Bize doğru geliyorlar. Gel. Isınmış gibi görünüyor. Gel bakalım gel. Ah! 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 Şey göre... Kaybet, kaybetti. Sanırım bunun anlamı... Bunun anlamı? Dragon kazandı. <laughs> evet. Başardın Dragon. Ha? Harikasın. <laughs> evet. Kazandık. Evet, i̇yi misin? Ha? Drago! Gelin oyuncu! Drago dönüşmeye başladı. Yani bu demek oluyor ki den sonunda sınavını geçti. Yaşasın! Başardın Deniz! Teşekkür ederim Dan. Bana inanamıyorum Drago. Dönüştün! Gerçek bir Paris Dragonoid. Üstün Dragonoid. Kendimi iyi hissediyorum. Başardık değil mi Drago? Harikaydın seninle gurur duyuyorum dostum. Ben. Ha? Adil bir şekilde kazandım dostum. Doğrusu etkilendim. Bana elini ver. Ha. Tebrikler Den Ve Drago. Teşekkür ederim Skyward. Teşekkür ederim şu. Bana inandığın için. <laughs> yeni savaşçılar. Bir sonraki durağımız Masquerade. Eskisinden kurtulmanın zamanı geldi. Bütün dünyaya yeni hidronoidimin gücünü göstereceğim. <laughs> bir adım daha ilerledik. Üstün bakugan olacaksın korkusuz canavarım. Ve sonsuzluk çekirdeği yakında benim olacak. Kimse Musgrave'i engelleme cesaretini gösteremeyecek. Merhaba, benden sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde dünyada meydana gelen tuhaf olayları göreceksiniz. Bunların hepsi Vestroya'ya olanlar yüzünden oluyor. Durum şöyle, Masquerade maç yapmak için Joe'ya meydan okudu ama onu bana ve Drago'ya bırak. Biz onunla ilgileniriz dedi. Sonra her şey başladı. Çok zorlu bir maç. Umarım dayanabilirim. Ve dayanamazsam dünyanın sonu gelecek. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünü sakın kaçırmayın.